Masallar ve Çizgiler YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Aklınıza gelen böyle bir sahneyi çizdikten sonra hayal gücünüzü çalıştırıp Merhaba çocuklar. 2022 sonbahar aylarında düzenli olarak içerik üretmeye başlayarak Masallar ve Çizgiler kanalımızda yayına başladım. O günden bu yana yaklaşık 9 ay geçti. Shorts'larla birlikte 70'e yakın video içeriği paylaştım. Her kanalda bulabileceğiniz klasik masalları kendi tarzımda yeniden yorumluyorum. Çok fazla masal kanalı arasında orijinal ve özgün bir tarz oluşturmaya çalışıyorum. Video masalları hazırlarken her birini bir çocuk kitabı gibi baştan sona çizip animasyonlar ekliyorum. Bu da uzun bir zaman gerektiriyor. Bu nedenle son günlerde yeni videolarım aralıklı olarak geliyor. Masallar ve Çizgiler kanalımda kendi çocukluk hikayelerimizden esinlendiğim çizgi videoları da bulabilirsiniz.
Adımlarını hızlandırıyordu. Sonunda ama o kuyunun kenarına takılmış iple çekmeye devam.
Nasrettin Hoca fıkralarından seçtiğim en güzel 6 tanesi çizgi video olarak bu kanalda izlenebilir. Ve bu videonun da açıklamasında bağlantısını bulabileceğiniz ücretsiz e-kitap olarak Play Store'dan indirilebilir.
Ağustos böceği acıkmış, susamış, sığınacak bir yer aramaya başlamış.
Ayrıca klasik Ezop antik hayvan masallarından seçtiğim 10 Fable çizgi videoları olarak Masallar ve Çizgiler kanalımda.
Karga gecenin sözlerinden çok gururlanır.
Ezop masallarının hem mobil uygulamasını hem de dijital kitap versiyonunu App Store ve Play Store üzerinden edinebilirsiniz. Bağlantılar yine videonun açıklamasında olacak.
Diye bağırmış.
Andersen masallarından seçtiğim en güzellerini de resimleyip canlandırıyorum.
Ertesi sabah kurşun asker kendisini açık pencere kenarında bulmuş.
Andersen masallarını Masallar ve Çizgiler kanalımda benim yorumladığım çizgi versiyonlarıyla izleyebilirsiniz.
Birden Anne ördek önde, yavruları arkasında.
Yeni içerikler üretmeye devam ediyorum. Kanalımı takip ederek destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere çocuklar.